Hiç düşündünüz mü? Neden bazı insanlar yaşlandıkça daha da yalnızlaşırken bazıları sevgi ve bağlarla çevrili kalıyor? Bu sadece kırışıklıklarla ya da yavaşlamayla ilgili değil. Yaşlandıkça hepimiz bazı alışkanlıklar ediniriz. Küçük ve sinsi alışkanlıklar. Bunlar insanları fark ettirmeden sizden uzaklaştırır, ilişkilerinize zarar verir ve hayatı olması gerekenden daha zor hale getirir. En korkutucu kısmı mı? Çoğumuz bu alışkanlıkları yaptığımızı çok geç olana kadar fark etmeyiz. Ama güzel bir haberim var. Bunları değiştirebilirsiniz. Ve bu video size nasıl değiştireceğinizi gösterecek. Şimdi kimsenin konuşmadığı o kötü alışkanlıklara dalacağız. Hayatınıza sinsice girip neşenizi, sağlığınızı ve başkalarıyla kurduğunuz yakınlığı çalan alışkanlıklara. Ayrıca 71 yaşında emekli bir kütüphaneci olan Zehra Hanım'la tanışacaksınız. Hikayesi bu alışkanlıkların hayatını nasıl ele geçirdiğini ve tüm bunları nasıl tersine çevirdiğini gözler önüne serecek. Videoyu neden sonuna kadar izlemelisiniz? Çünkü şu anda sizi ya da sevdiğiniz birini etkileyebilecek 9 şaşırtıcı tuzağı ortaya çıkarıyoruz. Ve bu tuzaklardan kurtulmak için basit, pratik çözümleri paylaşacağız. 7. alışkanlık sizi şaşırtacak. Çoğu insan bu alışkanlığı çok geç olana kadar fark etmiyor ve sonunda ağır bir bedel ödüyor. Ve videonun sonunda hayatınızı bugünden itibaren dönüştürebilecek bir meydan okumayla karşılaşacaksınız. Bu alışkanlıklar kontrolü ele geçirmeden önce onları nasıl fark edeceğinizi, kaybettiğinizi düşündüğünüz bağları nasıl yeniden kuracağınızı ve pişmanlık yerine amaçla nasıl yaş alacağınızı öğreneceksiniz. Eğer hiç bağlantısız hissettiyseniz, sıkışıp kaldıysanız ya da sizi geride tutanın ne olduğunu merak ettiyseniz, bu video tam size göre. Beğen butonuna tıklayın, abone olun ve başlayalım. Çünkü ne kadar uzun beklerseniz değişim o kadar zorlaşır. Henüz abone olmadıysanız şimdi abone olmanızı ve bildirim zilini açmanızı tavsiye ederim. Desteğiniz benim için çok değerli. Eğer bu videoyu beğenirseniz beğenerek ve paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Videonun konusunu beğendiyseniz yorumlara 1 1 yazabilirsiniz. Beğenmediyseniz yorumlara 0 0 yazın ki videolarımı nasıl daha iyi hale getirebileceğimi bileyim. Şimdi başlayalım. 1. Çok negatif ya da eleştirel olmaya başlamak. Zehra Hanım asla negatif biri olacağını hayal etmemişti. Kendini her zaman düşündüğünü açıkça söyleyen, etrafındakilere dürüst davranan biri olarak görürdü.
Ama yıllar geçtikçe içinde bir şeyin değiştiğini fark etti. İlk başta bu çok küçüktü. Ufak bir iç çekiş, arada bir söylenen kısa bir şikayet. Ama zamanla görmezden gelemeyeceği bir kalıba dönüştü. Sabahlar yaşlanmanın getirdiği tanıdık ağrılar ve sızılarla başlıyordu. Kendi kendine mırıldanıyordu. Yaşlanıyorum işte. Başta masum bir sızlanmaydı, değil mi? Ama kısa sürede gününün diğer bölümlerine de yayıldı. Haberleri izlerken her geçen raporla hayal kırıklığı artıyor, dünyaya karşı çaresizlik ve öfke duygusu büyüyordu. Genç akrabalarıyla konuşurken sözleri sertleşiyordu. "Bizim zamanımızda daha çok saygı vardı," diyordu gözlerini devire devire. Sanki gençler kendi kuşağını yüzüstü bırakmış gibi hissediyordu. İlk başta bu tutumun ilişkilerine nasıl zarar verdiğini fark etmedi. Sonuçta bu sadece dürüst bir bakış açısıydı, değil mi? Ama yavaş yavaş sohbetler kısalmaya başladı. Arkadaşları derin konuları konuşmaktan kaçınır olmuştu. Çünkü her seferinde bir başka yakınmaya dönüşeceğini biliyorlardı. Torunları. Bir zamanlar Zehra'yı ziyaret etmek için sabırsızlanan torunları artık çeşitli bahanelerle görüşmekten kaçıyordu. Zehra o zaman fark etmedi ama negatifliğinin yavaş ve sinsice ilişkilerini tükettiğini göremedi. Ne kadar haklı olursa olsun kimse bir sohbetten kendini daha kötü hissederek ayrılmak istemez. Negatiflik bir ağırlık gibidir. İnsanları uzaklaştırır, bağ kurmak yerine geri çekilmelerine neden olur. Gerçek şu ki eleştirellik döngüsüne düşmek çok kolaydır. Hayat karmaşıklaşır, dünya değişir, vücutlarımız eskisi gibi çalışmaz. Alışveriş yapmak, araba sürmek ya da bir akıllı telefonu kullanmak bile aniden sinir bozucu hale gelebilir. Bunlardan yakınmak bir rahatlama gibi gelebilir ama bu durum varsayılan modunuz haline geldiğinde duygularınızı işlemeye yardımcı olmak yerine sizi izole eden bir kalkan haline gelir. 3. Sosyal etkinlikleri ve insanlarla iletişimi ihmal etmek. Zehra Hanım gençliğinde sosyal biriydi. Aile buluşmaları, arkadaş toplantıları, cami etkinlikleri. Ne zaman biri hadi toplanıyoruz dese ilk gidenlerden biri olurdu. Ama yaş ilerledikçe bu toplantılar azaldı. Birkaç yakın arkadaşı taşındı. Bazıları vefat etti. Çocuklar büyüyüp kendi hayatlarına daldı. Zehra Hanım farkına varmadan sosyal hayatı küçüldü. Başlangıçta bu ona huzurlu bile gelmişti.
Evde kalmak, kitap okumak, televizyon izlemek. Ama zamanla bu yalnızlık bir seçim olmaktan çıktı. Bir alışkanlığa, sonra da bir tuzağa dönüştü. Sosyal etkinliklerden uzaklaştıkça telefon daha az çalmaya başladı. Ziyaretçiler seyrekleşti ve Zehra Hanım uzun öğleden sonralarını sessizlik içinde geçirmeye başladı. İşte bu birçok yaşlının düştüğü bir tuzaktır. Yalnızlık döngüsü. İnsanlar sessizleşir, geri çekilir ve farkında olmadan başkalarını da uzaklaştırır. Bunu ilk fark ettiği gün bir cuma sabahıydı. Caminin avlusunda birkaç eski arkadaşı sohbete dalmıştı. Eskiden Zehra Hanım da o grubun bir parçasıydı. Ama o sabah mesafeli durdu. Selam verdi ama yanlarına gitmedi. Arkadaşlarından biri Emine Hanım yanına gelip şöyle dedi. Zehra, seni çok özledik. Neden artık sohbetlerimize katılmıyorsun? O an Zehra'nın yüreği burkuldu. Sanırım bir süre önce alışkanlığım oldu evde kalmak, dedi sessizce. Emine Hanım gülümsedi. Alışkanlıklar değiştirilebilir. Bugün bizimle oturur musun? O gün uzun zamandır ilk kez bir grupla oturdu. Ve kısa sürede fark etti ki sosyal bağlantılar sadece keyif vermekle kalmıyor, aynı zamanda zihinsel sağlığı, duygusal dengeleri ve yaşam kalitesini de destekliyordu. Sosyal bağlantıları güçlendirmek için küçük adımlar. Her hafta en az bir arkadaş veya aile üyesiyle yüz yüze ya da telefonda konuşun. Yerel topluluk etkinliklerine katılın. Cami sohbetleri, dernek toplantıları veya kültürel etkinlikler olabilir. Eski arkadaşlara ulaşmaktan çekinmeyin. Onlar da muhtemelen sizi özlemiştir. Unutmayın, izole olmak kader değildir. Bağ kurmak bir seçimdir. 4. Fiziksel aktiviteyi bırakmak. Zehra Hanım gençliğinde yürüyüş yapmayı çok severdi. Mahalledeki parkta sabah yürüyüşlerine çıkar, bazen torunlarıyla birlikte bisiklet sürerdi. Ama dizlerindeki ağrılar başladıktan sonra bu alışkanlık yavaş yavaş azaldı. Başlangıçta sadece birkaç gün ara verdi. Sonra haftalar geçti, aylar oldu. Kendini şöyle avutuyordu. Biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Yarın başlarım. Ama yarınlar gelmedi. Zamanla kasları zayıfladı, esnekliği azaldı ve günlük işleri yapmak bile daha zor hale geldi. Daha az hareket ettikçe daha az hareket edebilir oldu. Bu yaşlılıkta çok yaygın bir kısır döngüdür. Bir sabah yataktan kalkarken dizlerinde keskin bir ağrı hissetti. Bir anda fark etti ki artık kendi market alışverişini bile yapamayacak duruma gelmişti. Bu onun için bir uyanış anıydı.
Peki ne yaptı? Doktoru ona hafif egzersizler önerdi. Başlangıçta sadece kol ve bacak esnetmeleriyle başladı. Sonra kısa yürüyüşler eklendi. İlk başta bu bile yorucuydu. Ama kararlıydı. Her gün birkaç adım daha fazla yürümeye başladı. Zamanla kas gücü arttı, hareketleri kolaylaştı ve daha önemlisi kendine olan güveni geri geldi. Hareket etmek sadece fiziksel sağlığı korumaz. Aynı zamanda zihinsel sağlığı destekler, düşme riskini azaltır ve günlük yaşamın bağımsızlığını sürdürmeye yardımcı olur. Küçük bir not. Egzersize başlamak için asla çok geç değildir. Hafif yürüyüşler, sandalye egzersizleri ya da su içi aktiviteler bile büyük fark yaratabilir. Unutmayın, hareket ettikçe güçlenirsiniz. Durdukça sadece bedeniniz değil, yaşam sevinciniz de durur. 5. Yeni şeyler öğrenmeyi bırakmak. Zehra Hanım lise yıllarında edebiyata düşkündü. Yeni kitaplar okumayı, şiir yazmayı ve hatta yabancı dil öğrenmeye çalışmayı severdi. Ama yıllar geçtikçe yeni şeyler öğrenmeye olan ilgisi yavaş yavaş azaldı. Bu yaştan sonra ne gerek var diye düşünüyordu. Gençler için artık bilgisayar torunlarının dünyasına aitti. Yabancı diziler izlemek çok karmaşıktı. Teknoloji mağazaları ise neredeyse yabancı bir gezegen gibi geliyordu ona. Bir gün torunu Mert dizüstü bilgisayarını getirip yanına oturdu. "Büyükanne, birlikte internetten yemek tarifleri bulalım mı?" Zehra Hanım gülümsedi ama korkuyla başını salladı. "Ben teknolojiden anlamam ki yavrum." Ama Mert ısrar etti. "Birlikte öğreniriz. Hem sen hızlı öğreniyorsun." İlk başta çok zorlandı. Farenin nasıl tutulacağını, ekranı kaydırmayı ve arama yapmayı öğrenmesi gerekti. Ama birkaç hafta içinde internet üzerinden eski yemek tariflerini bulmaya, dikiş videoları izlemeye ve hatta çevrim içi kitap kulübüne katılmaya başladı. Zehra Hanım şaşkınlıkla fark etti ki öğrenme arzusu hiç kaybolmamıştı. Sadece bastırılmıştı. Yeni şeyler öğrenmek yalnızca bilgi kazandırmaz. Beyni aktif tutar, özgüveni artırır ve hayata dair bir amaç hissi sağlar. Öğrenmeye devam etmek için küçük adımlar. Haftada bir yeni şey öğrenmeyi hedefleyin. Yeni bir yemek tarifi, basit bir bilgisayar becerisi ya da bir kelime oyunu. Çevrim içi kurslara veya yerel atölyelere katılın. Torunlarınızdan veya gençlerden yeni teknolojiler öğrenmek için yardım isteyin. Unutmayın, zihin kullanıldıkça genç kalır. Yeni şeyler öğrenmek yaşa değil, isteğe bağlıdır.
6. Duyguları bastırmak ve paylaşmamak. Zehra Hanım, duygularını açıkça ifade eden biri olmamıştı. Gençliğinde şöyle öğretilmişti: Güçlü olmak, duygularını belli etmemektir. Üzüntüsünü, korkularını, hatta bazen sevincini bile içine atardı. Çünkü o bir anneydi, bir eşti ve yıllarca ailesinin direği olmuştu. Duygularını gösterirse başkaları endişelenirdi diye düşünüyordu. Ama zamanla bu bastırılmış duygular içinde ağır bir yük biriktirdi. Eşi Kemal Bey vefat ettiğinde bile gözyaşı dökmemişti. Çocukları yanında üzülmesin diye güçlü görünmeye çalışmıştı. Ancak geceleri yalnız kaldığında yastığa sarılarak sessizce ağlıyordu. Bir gün komşusu Nermin Hanım ona şöyle dedi. Zehra, güçlü olmak demek her şeyi kendi başına taşımak değildir. Bazen birinin omzuna yaslanmak da güçtür. Bu sözler Zehra Hanım'da bir kıvılcım yaktı. İlk kez cami sohbet grubundaki arkadaşlarına hissettiklerini açmaya karar verdi. Duygularını anlatmak korkutucuydu. Ama konuşmaya başladığında diğer kadınların gözlerinde anlayış ve şefkat gördü. Meğer yalnız olmadığını fark etti. Peki, duyguları paylaşmanın faydası nedir? Bastırılmış duygular zamanla hem zihinsel hem fiziksel sağlık sorunlarına yol açabilir. Duyguları ifade etmek, duygusal yükü hafifletir ve stres seviyelerini düşürür. Paylaşılan duygular insanları birbirine yakınlaştırır. Unutmayın, duyguları göstermek bir zayıflık değil, gerçek bir güçtür. Bir arkadaşınıza, bir aile üyenize ya da bir danışmana duygularınızı açmaktan çekinmeyin. İçinizdekileri paylaşmak yalnızlık duygusunu azaltır ve hayat kalitenizi artırır. 7. Geçmişte yaşamak. Zehra Hanım eski günleri hatırlamayı severdi. Çocuklarının küçükken oyun oynadığı günler, eşi Kemal Bey ile birlikte gülüştükleri akşamlar, mahalledeki eski komşular, artık olmayan dostluklar. Başlangıçta bu anılar ona sıcaklık ve teselli veriyordu. Ama zamanla bu hatıralar yaşadığı bugünü gölgede bırakan bir perdeye dönüştü. Her sohbet geçmişle ilgili bir hikayeyle başlıyor ve geçmişte bitiyordu. Torunlarıyla vakit geçirirken bile sürekli eski günlerden bahsediyordu. Sizin yaşınızdayken biz diye başlayan cümleler alışkanlık haline gelmişti. Bir gün torunu Mert sessizce şöyle dedi. Büyükanne, seninle şimdi yapabileceğimiz bir şey yok mu? Hep eskileri konuşuyoruz. Bu söz Zehra Hanım'ın kalbine saplandı. Bir an düşündü. Neden sürekli geçmişe dönüyordu? Çünkü geçmiş güvenliydi. Geçmiş değişmiyordu. Orada kayıplar yoktu. Hayal kırıklıkları yaşanmamıştı. Ama bu güvenli bölge onu şimdi ve buradan koparmıştı.
Geçmişi onurlandırmak ama bugünü yaşamak. Zehra Hanım değişime karar verdi. Anılar albümünü torunlarıyla birlikte inceledi ama her sayfada bir etkinlik planladı. Fotoğraftaki bir yemeği birlikte pişirdiler. Eski bir şarkıyı birlikte söylediler. Geçmişi bugüne taşımaya başladılar. Bu sayede hatıralar bir duvar değil, bir köprü haline geldi. Bağları güçlendiren bir köprü. Geçmişi anmak güzeldir. Ama sadece orada yaşamak hayatı kaçırmanıza neden olur. Küçük bir tavsiye. Her hafta geçmişle ilgili bir güzel anıyı alın ve bugüne taşıyacak bir etkinlik yapın. Yeni anılar oluşturmayı unutmayın. Yaşam, geçmişin hatıralarıyla değil, bugünün deneyimleriyle zenginleşir. 8. Sağlığı ihmal etmek. Zehra Hanım, yıllarca ailesinin sağlığıyla ilgilenmişti. Çocuklarının ateşi çıktığında sabahlara kadar başlarında beklemiş, eşi Kemal Bey'in doktor randevularını hiç aksatmamıştı. Ama kendi sağlığı söz konusu olduğunda hep aynı bahaneyi kullanmıştı. Ben iyiyim, önemli bir şey değil. Başlangıçta küçük belirtileri göz ardı etti. Sabahları uyandığında hissettiği yorgunluk, ara sıra gelen baş dönmeleri ve dizlerindeki ağrı. Yaşlılık işte, diyordu kendi kendine. Zaten bu yaştan sonra ne değişir ki? Ama bir sabah banyoda bayıldığında işler değişti. Komşusu Nermin Hanım yardıma koştu ve ambulans çağırdı. Hastanede yapılan tetkiklerde uzun süredir kontrol edilmemiş yüksek tansiyon ve vitamin eksiklikleri ortaya çıktı. Zehra Hanım şok olmuştu. Sağlığına olan ihmalinin bu kadar ciddi sonuçlara yol açabileceğini hiç düşünmemişti. Sağlığı öncelik haline getirmek. İyileşme sürecinde doktoru ona açıkça söyledi. Bu yaştaki birçok sağlık sorunu önlenebilir veya kontrol altına alınabilir. Ama düzenli kontrol şart. Zehra Hanım bundan sonra her 3 ayda bir doktor kontrolüne gitmeye başladı. Gerekli ilaçlarını düzenli almayı alışkanlık haline getirdi. Egzersizlerine ve dengeli beslenmeye özen gösterdi. Ve en önemlisi sağlığını ihmal etmenin sadece kendisine değil, sevdiklerine de zarar verdiğini fark etti. Çünkü o düştüğünde ailesi de duygusal olarak yıpranıyordu. Küçük bir hatırlatma. Sağlık, yaşlılıkta lüks değil, bir önceliktir. Küçük belirtileri göz ardı etmeyin. Düzenli kontroller yapın.
Ve unutmayın, sevdikleriniz sizi sağlıklı görmek ister. Sizin mutluluğunuz onların da mutluluğudur. 9. Esneklikten vazgeçmek ve değişime direnmek. Zehra Hanım hayatı boyunca prensip sahibi bir kadın olmuştu. Ne istediğini bilir, kurallarına sıkı sıkıya bağlı kalırdı. Bu gençlikte bir erdemdi. Ama yaş ilerledikçe bu katılık bir avantaja değil, bir engel haline dönüşmeye başladı. Dünyanın değişimine ayak uydurmakta zorlanıyordu. Torunlarının giydiği kıyafetler ona saygısızca, kullandıkları kelimeler ise anlamsız geliyordu. Telefonlarına sürekli bakmalarına içerliyor, interneti gereksiz bir uğraş olarak görüyordu. Her aile toplantısında yeni bir tartışma çıkıyordu. Bizim zamanımızda böyle yapılmazdı. Eskiden çocuklar büyüklerinin yanında böyle davranmazdı. Torunu Mert bir gün usulca şöyle dedi. Büyükanne, biz de seni anlamaya çalışıyoruz. Ama sen hiç bizim dünyamıza girmiyorsun. Bu söz Zehra Hanım'ın kalbine dokundu. Bir süre düşündü. Esnek olmamak onu sadece uzaklaştırıyordu. Kendini koruduğunu sanıyordu ama aslında insanları kendinden uzaklaştırıyordu. Değişime açılmak. O gün bir karar aldı. Torunlarından biri ona Instagram'ın nasıl kullanıldığını öğretmeye çalıştı. Başta garipsedi. Ama sonra torunlarının paylaştığı fotoğraflara bakmak hoşuna gitmeye başladı. Kendi gençlik fotoğraflarını bile yükledi. Eski arkadaşlarını buldu. Ayrıca torunlarının müzik zevkini eleştirmek yerine bir gün onlarla birlikte oturup yeni şarkıları dinlemeye başladı. Hatta bazılarının sözlerini bile sevdi. Değişime direndiğinizde sadece dünyadan kopmazsınız. Sevdiğiniz insanlardan da uzaklaşırsınız. Ama esnek olduğunuzda sadece yenilikleri değil, yeni bağları ve yeni mutlulukları da kabul edersiniz. Küçük bir tavsiye. Sevdiklerinizin ilgilendiği bir şeyi öğrenmeye çalışın. Yeni teknolojilerden veya alışkanlıklardan korkmayın. Bunları tanımaya çalışın. Değişimin sizi kontrol etmesine izin vermek yerine onu kucaklayın. Unutmayın, yaş almak, değişimin dışında kalmak anlamına gelmez. Her yaşta öğrenmek, esnek olmak ve gelişmek mümkündür. 10. Kendi değerinizi unutmak. Zehra Hanım gençken herkes ona danışırdı. Ailede bir sorun olduğunda çözüm arayan ilk kişi oydu. Arkadaş gruplarında herkes onun fikirlerine değer verirdi. Ama zamanla bu dinlenilen, fikirleri önemli olan kadın yerini sadece yaşlı büyükanneye bıraktı. Toplantılarda bir konu açıldığında artık kimse onun görüşünü sormuyordu. Bazıları ona açıklamalar yapıyordu, sanki anlamayacakmış gibi. Bir şey önerdiğinde ise çoğu zaman artık öyle yapılmıyor cevabını alıyordu. İşte o anlarda Zehra Hanım bir köşeye çekilip susmayı tercih ediyordu. Zamanla bu sessizlik alışkanlığa dönüştü. Ve en kötüsü kendi değerini sorgulamaya başladı.
Belki de artık kimseye katkım yok. Ama sonra bir gün torunu Mert, okul projesi için aile büyüklerinin hayat hikayelerini anlatan bir sunum yapması gerektiğini söyledi. Zehra Hanım önce çekimserdi. Benim hikayem kime ne fayda sağlar ki? Ama Mert ısrar etti. Senin yaşamın bana ilham veriyor büyükanne. Senin gibi güçlü bir kadının nasıl ayakta kaldığını herkes duymalı. Zehra Hanım çocukluğundan başlayarak hayatını anlattı. Zorlukları, mutlulukları, öğrendiklerini ve fark etti ki yaşadığı her an bir ders içeriyordu. Deneyimleri ailesi için paha biçilemez bir hazineydi. Kendi değerinizi hatırlayın. Her yaş hayat deneyimiyle gelir. Bilgelik sadece gençliğin değil, yaşanmış yılların ödülüdür. Hikayelerinizi, öğrendiklerinizi ve değerlerinizi paylaşın. Bunlar sadece anılar değil, gelecek nesiller için yol göstericidir. Unutmayın, yaş almak değersizleşmek değildir. Tam tersine, değeriniz zamanla artar. 11. Hayır dememek ve sınırlar koymamak. Zehra Hanım yıllar boyunca iyi niyetin, fedakarlığın ve sabrın örneği olmuştu. Ailesi ve arkadaşları ne zaman bir şey istese ilk evet diyen hep oydu. Kendi ihtiyaçlarını ve isteklerini her zaman ikinci plana atmıştı. Çocukken ailesine, gençken eşine, daha sonra çocuklarına ve hatta komşularına. Onların mutluluğu Zehra Hanım için her şeyden önemliydi. Ama zamanla bu alışkanlık başkalarının beklentilerini karşılamak için kendi sınırlarını tamamen göz ardı etmesine neden oldu. Bir gün komşusu Nermin Hanım sabah erken saatlerde geldi. Zehra, bu hafta misafirlerim gelecek. Tatlı yapar mısın? Senin tatlılarını herkes çok seviyor. Zehra Hanım aslında dizlerindeki ağrılar yüzünden uzun süre mutfakta kalmak istemiyordu. Ama yine de gülümsedi ve tabii ki dedi. Ertesi gün torunu Mert derslerinde yardım istediğinde yorgun olmasına rağmen kabul etti. Ardından cami etkinliği için gönüllü olması istendi. Yine hayır diyemedi. Bu böyle sürüp gitti ve sonunda bir gün yorgunluktan bayıldı. Sınırlar koymak neden önemlidir? Doktoru ona şöyle dedi. Zehra Hanım, başkalarına yardımcı olmak güzeldir. Ama bu kendi sağlığınız pahasına olmamalı. Kendinize de hayır demeyi öğrenmelisiniz. Zehra Hanım ilk geldiği kezdenin sınırlar koymaya başladı. Şu an dizlerim ağrıyor, tatlıyı yapamam ama başka bir zaman yardımcı olurum, diyebildi.
Torununa, "Şimdi çok yorgunum, yarın yardımcı olabilirim" demeyi öğrendi. Ve en önemlisi suçluluk duymamayı başardı. Sonuç şaşırtıcıydı. Ailesi ve arkadaşları onu anladı. Hiç kimse kırılmadı. Hatta torunu bir gün şöyle dedi: "Büyükanne, hayır dediğinde kendini koruduğunu fark ettim ve bu bana da sınırlar koymayı öğretiyor." Küçük bir tavsiye. Bir şey yapmanız istendiğinde önce kendi enerjinizi ve sağlığınızı göz önünde bulundurun. "Şu an yapamam ama" diyerek alternatifler sunun. Hayır demek, sevdiğiniz insanları reddetmek değildir. Bu, kendinize değer vermenin bir yoludur. 12. Umutsuzluğa kapılmak ve hayatın tadını çıkarmayı bırakmak. Zehra Hanım bir dönem sabahları uyanmayı bile istemez hale gelmişti. Yıllar geçtikçe kayıplar birikmişti. Eşi Kemal Bey'in vefatı, yakın arkadaşlarının hayatını kaybetmesi, çocuklarının kendi hayatlarına dalması. Artık keyif alınacak ne kaldı ki diye düşünüyordu. Çiçeklerle ilgilenmeyi, kitap okumayı, sokakta yürüyüş yapmayı bırakmıştı. Eskiden neşe kaynağı olan şeyler şimdi ona anlamsız geliyordu. Her yeni gün bir öncekinden daha boş hissediliyordu. Bu sessizlik döngüsü gün geçtikçe daha da ağırlaştı. Ne zaman dışarı çıkması önerilse, yorgunum diyordu. Ne zaman biri yeni bir etkinlikten bahsetse, artık bana göre değil diye cevaplıyordu. Ama bir gün torunu Mert ona küçük bir paket getirdi. Paketin içinden bir not çıktı. "Büyükanne, hayatın küçük mutluluklarını yeniden bulmaya ne dersin?" Paketin içinde mahalledeki çiçek festivalinin davetiyesi vardı. İlk başta gitmek istemedi. Bunca yıl sonra festival mi? Çocukça şeyler. Ama Mert'in gözlerindeki ışıltıya karşı koyamadı. Gitti ve festivalde rengarenk çiçeklerin arasında yürürken burnuna gelen çiçek kokuları yıllardır hissetmediği bir duyguyu canlandırdı. Yaşam sevinci. Orada eski bir arkadaşına rastladı. Birlikte çay içtiler, yeni insanlarla tanıştı ve o günün sonunda uzun zamandır ilk kez kendini hafiflemiş hissetti. Zehra Hanım o günden sonra küçük adımlar attı. Her gün camın önündeki sardunyaları suladı. Haftada bir yeni bir kitap okumaya başladı. Mahalle parkında yürüyüş yapmayı alışkanlık edindi. Hayatın büyük neşeleri belki geçmişte kalmıştı. Ama küçük mutluluklar hala vardı. Bir fincan sıcak çay, bir dost sohbeti, güzel bir gün batımı.
Ve en önemlisi, Zehra Hanım artık umutsuzluğa teslim olmuyordu. Hayat kayıplar ve değişimlerle doluydu ama hala yaşanmaya değerdi. Zehra Hanım'ın hikayesi pek çoğumuzun ya da tanıdığımız birinin hikayesi olabilir. Yaşlandıkça bazen farkında olmadan kötü alışkanlıklar ediniriz. Negatif olmak, yardım istememek, sosyal bağlantıları koparmak, fiziksel ve zihinsel aktiviteleri bırakmak, duyguları bastırmak, geçmişe takılı kalmak, sağlığı ihmal etmek, değişime direnmek, kendi değerimizi unutmak, sınırlar koymamak ve umutsuzluğa kapılmak. Ama iyi haber şu ki, bu alışkanlıkların hiçbiri kalıcı olmak zorunda değil. Zehra Hanım küçük adımlarla başladı. Düşüncelerini değiştirdi. Yardım istedi. Sosyal hayata geri döndü. Fiziksel ve zihinsel sağlığına yatırım yaptı. Duygularını paylaştı, geçmişi onurlandırdı ama bugünü yaşamayı öğrendi. Sınırlar koymayı öğrendi. Ve en önemlisi, yaşam sevincini yeniden keşfetti. Siz de yapabilirsiniz. Hangi yaşta olursanız olun, değişim mümkün. Bugün bir adım atın. Negatif bir düşünceyi olumlu bir bakış açısına çevirin. Bir arkadaşınızı arayın. Küçük bir yürüyüş yapın. Bir şey öğrenin. Duygularınızı birine açın. Sağlık kontrolü için randevu alın. Yeni deneyimlere açık olun. Kendi değerinizin farkına varın. Ve hayatın küçük zevklerinden keyif alın. Hayat hala güzel. Ve sizin deneyimleriniz, bilgelikleriniz, hikayeleriniz hala başkalarına ilham verebilir. Şimdi sıra sende. Eğer bu video sana dokunduysa ve Zehra Hanım'ın yolculuğundan ilham aldıysan, yorumlara hayata yeniden merhaba yaz. Bu sadece senin için değil, aynı zamanda bu videoyu izleyen diğerleri için de bir cesaret işareti olacak. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü burada birlikte öğreniyoruz, büyüyoruz ve yaş almayı bir yük değil, bir zafer haline getiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.